Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz en kolay tarifi paylaşacağım. En kolay kahvaltı tarifini paylaşacağım. Bunun için sadece gerekli olan malzemeler 1 adet patates ve 2 adet yumurta. 2 kişiyseniz bir patates yeterli oluyor. 3-4 kişiyseniz de 2 patates yeterli oluyor. İlk olarak patatesimi soymakla başlıyorum. 1 ya da 2 patates kullanabilirsiniz dediğim gibi. Tavanızın boyutunu da ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi patatesimi soyuyorum. Patateslerimi soydum. Şimdi şu şekilde ince ince doğruyorum. İsterseniz daha ince de doğrayabilirsiniz. Nasıl isterseniz size kalmış. 2 patatesimi de bu şekilde doğruyorum ben. Patateslerimi doğradıktan sonra tavamı tereyağı ya da margarin yardımıyla bu şekilde yağlıyorum. Tavamı yağladıktan sonra patateslerimi bu şekilde dizmeye başlıyorum. Yelpaze şekli gibi dizeceğim patateslerimi. Birbirinin üstüne denk gelecek şekilde bütün tavayı kaplayacağım. Patateslerimi dizdim. Bu şekilde gözüküyorlar. Şimdi kapağını kapatıp orta ateşte kızarana kadar pişireceğim. Patateslerim kızarırken bir kaseye yumurtalarımı kırıyorum. 2 adet yumurta kullanıyorum ben. Siz keyfinize göre nasıl isterseniz kullanabilirsiniz. Bu iki yumurtamı şimdi çırpıyorum.
Yumurtalarımı biraz çırptıktan sonra biraz baharat ekliyorum. Tuz ve karabiber ekliyorum ben. İsteğe göre kimyon ya da başka baharatlar ekleyebilirsiniz. Bir de pişerken biraz pul biber ekliyorum. Şimdi eklediğim baharatlarla tekrar yumurtamı güzelce çırpacağım. Kızaran patateslerimi bir tabak yardımıyla çevirdim. Şimdi altları pişene kadar tekrar kapağını kapatıp bekliyorum. Diğer tarafı da kızaran patateslerime yumurtamı bu şekilde döküyorum. Daha sonra tavayı biraz sallayıp her yerine yumurta gelmesini sağlıyorum. Daha sonra tekrar kapağını kapatıp kısık ateşte pişmesini bekliyorum. Patatesimi bu şekilde tabağa aldım. Gördüğünüz gibi 4 kişiyi doyurabilecek kadar patates çıkıyor 2 patatesten. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.